Biz nereye gidiyoruz Elçin? İsila'ya.
Ay yok. Önüme uçuyordum. Bu neymiş ya?
Biz nereye gidiyoruz Elçin? İsila'ya.
Bak sen de beni. Sen de. Sen de beni öp. Sen de beni öp. Beni öp. Sen de beni öp. Sen de beni öp. De. Tamam.
Hamur mu açıyorsunuz?
Ben hamur açıyorum pasta yapacağım.
Kumda. Ne yapacaksın?
Pasta.
Elçin sen ne yapacaksın?
Ben de pizza yapacağım. Sen de pasta.
Ne yapacaksın?
Pasta. O da pasta.
Ben de yapacağım.
Pide mi yapacaksın?
Pizza. Pizza.
Pizza mı yapacaksın? Elçin pizza.
Bu ne? Gerçekten.
Tamam.
Şimdi bak kek yaptım.
Kek mi yaptın?
Ben şimdi pasta için azıcık kum alacağım.
Ayım diyor yaptım.
Esile, Esile sen ne yaptın?
Evet Sila. Ya kumu alma orayı ben şey yaptım.
Sen ne yaptın El- Elis?
Ben pasta yapıyorum ama kalıp
He kalıp.
bunu düzleştireceğim böyle.
Ama
Pastayı bir değişik hal. Düz, hani düz halleri oluyor ya yuvarlak. Öyle yapmaya çalışıyorum bunu böyle.
böyle.
Sen ne yapıyorsun Elçin?
Pastayı yapmaya çalışıyorum ama pastayı hiç yapamıyorum ama olmuyor.
Bu şimdi pastanın birinci katını yaptım. Ben ben pastanın birinci katını yaptım.
Olmuyor mu?
Ay şunu bana.
Elçin bak böyle benim gibi yapacaksın pizzanın kalıbını.
Yardım mı edeyim sana?
Hı hı.
Hala benim gibi kalıp yaptı.
Nasıl yapalım? Böyle.
Hala benim gibi kalıp yaptın.
Böyle yapalım.
Hop hop. Hala benim gibi kalıp yaptır da tam olsun.
Bunları da mum yaparız Elçin alalım.
Bu ne oluyor?
Mum.
O pasta yapmayacakmış ki. Şey yapacakmış pizza.
Temizleyelim. Al bunları da mum dik hadi.
Ben şu anda ben pastayı iki katlı yapacağım.
Üfleyelim sonra. Tamam. Hadi.
Olursa.
Bu ne?
Olmazsa iki
Tamam. Şimdi iyi ki doğdun diyelim. Kimin doğum günü var?
İyi ki doğdun. Elçin.
Ya yapma ya.
Kimin doğ... Ne yapalım? Üf yapalım mı?
Pizza o. Pizza, pizza.
Ha. Pizza mı?
Pizza mı yapıyorsun? Pizza öyle mi oluyor?
Bak pizza böyle.